Vakıf Katılım, Şehirde Ramazan'ı sunar.
Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz Kudüs'te yaşanan olaylar. Malumunuz Siyonist İsrail yine yaptı yapacağını ve maalesef Filistin'de, yani Mescid-i Aksa'da yine saldırılarını ardı ardına gerçekleştirdi. Peki her bayramda ve milli ve dini günlerimizde bu tür saldırıları niye peş peşe yapıyor? Halkımız bu tür saldırıları nasıl değerlendiriyor? İslam ülkelerinde veya ülkemizde yapılan basın açıklamaları, protestolar ve kınamalar yeterli mi değil mi? Efendim biliyorsunuz yine Kudüs'te Siyonist İsrail'in saldırıları söz konusu. Yüzlerce yaralı var. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Kudüs konusunda.
Evet.
Kudüs Müslüman bir ülkedir. Türkiye'nin Kudüs'e yardım etmesi lazım. Şeye yardım etmesi lazım. Oraya yardım etmesi. Ne söyleyebilirim başka?
Tabii şimdi her bayramda saldırılar artıyor. Şu an yüzlerce de yaralı var maalesef. Kınamalar, basın açıklamaları, protestolar yapılıyor ama sizce yeterli mi? Yani oradaki zulmü engellemek için yeterli mi bunlar?
Yeterli değil. Çünkü faşizmin bunlar her zaman yaptığı bir şeydi. Faşizm. Herkes kendi derdine düşmüş.
Mesela 2018'de bir karar alındı. Dediler ki 50 İslam ülkesi oraya bir askeri güç gitsin dedi ama bir türlü gidemedi.
Ya asker gücümüz bugün bizim Suriye'de de var. Afganistan'da da var. Ondan sonra şeyde de var. Her yerde var. Sonuç? Sonuç siyasi irade gereklidir. Siyasi irade. Siyasi irade olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz.
Peki mesela atıyorum bir ordu kurulacak ve Kudüs'e gidecek. Siz o ordu içerisinde yer almak ister miydiniz?
Türkiye'nin ordusu var. Ordu kurulmasına gerek yok ki. Türkiye'nin zaten ordusu var. Yani devlet içinde devlet mi oluyor o zaman?
Yani orduya destek anlamında söylüyorum.
Ordunun içerisinde her türlü destek var. Ordunun kendisi niye gitmiyor ki yeni bir ordu kurulacak bu? Niye kurulacak bu ordu?
Yani ordumuz yeter diyorsunuz.
Nasıl kurulacak? Neden kurulacak? Ordumuz var Allah'a şükür bizim.
Halk desteği verirsiniz ama tabii.
Halk desteği sonuna kadar Müslüman alemin arkasındayız, peşindeyiz. Ben bu yaşta istese, yani bu yaşta bile giderim Filistin'e.
Peki son olarak burada. Peki son olarak İslam alemine mesajınız nedir efendim?
Hayırlı bayramlar diyorum. Birbirlerine sahip çıksın diyorum. Birlik olsunlar diyorum. Yani Amerika, İngiltere, Almanya, yani bu faşist ülkeler dünyayı parmağında oynatıyor. Bu kadar Müslüman ülke var, İslam alemi var. Niye birleşmiyorlar? Niye beraber olmuyorlar?
Efendim biliyorsunuz Kudüs'te yine İsrail'in saldırısıyla yankılandı biliyorsunuz oradaki Mescid-i Aksa'mız. Maalesef yüzlerce yaralı var. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi İsrail'i kınıyoruz yani. Yani bu mübarek ayda, mübarek günde yapılacak bir şey değil yani.
Tabii elbette kınıyoruz ama kınamalar, basın açıklamaları, protestolar size yeterli mi efendim? Oradaki zulmü engelleyebiliyor muyuz?
Vallahi şu ana kadar bir engellenmiş bir şey yok yani. İsrail yapabileceğini yapıyor gene de. Yani Orta Doğu'nun yaramaz çocuğu.
Ama bu yaramazlık bir yere kadar. Yani 2018'de İslam ülkeleri bir araya geldiler ve ortak karar aldılar biliyorsunuz. Sayın Çavuşoğlu demişti ki Kudüs'e askeri güç göndereceğiz, barış gücü. Fakat 2-3 yıldır bu bir türlü hayata geçmedi. Sizce neden geçirilmedi?
Vallahi bunu Çavuşoğlu'na sormak lazım yani. Dış politikamız biraz zayıf galiba. Yani bütün otoriteler de böyle düşünüyor gibi yani.
Yani burada bir devlet aklı olabilir. Yani tabii biz böyle bakıyoruz ama halk cephesinden. Yani acaba başka planlar mı var? Başka programlar mı var? Yani İsrail kendi sonunu mu hazırlıyor sizce?
O, olabilir, her ihtimal olabilir yani.
Peki sizce İslam aleminin Kudüs'e yeterli destek verdiğini inanıyor musunuz? 1,5 milyar Müslüman var.
Verdiğine inanmıyorum. Sadece bir Türkiye sesini yükseltebiliyor. Geri kalanlar sadece seyrediyor yani.
Peki İslam alemine bir mesajınız var mı? Neler yapmasını istersiniz?
Vallahi İslam aleminin birlik olmasını isterim yani. Çünkü birlik olmadan bir şey olmuyor.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Bakın değerli izleyiciler, gerçekten öyle. Bakın Osmanlı'nın kuruluşuna baktığınız zaman birlik vardır. Hangi Türk devletinin kuruluşuna bakarsanız bakın beyliklerin bir araya gelmesini görürsünüz. O beylerin devleti kurduğunu görürsünüz. Düşmanın sayısı çok, askeri gücü fazla diye hiçbir zaferi kazanmadık biz. Biz imanımız olduğu için bu savaşları kazandık. Yani bugün İsrail dengeleri elde tutabilir. İsrail paraya hükmedebilir. İsrail askere, teçhizata hükmedebilir. Ama İsrail bu kalbe, bu imana hükmedemez. İşte bizi de bugüne kadar ayakta tutan bu imandır. O yüzden burada bütün İslam alemine, bütün liderlerine, bütün askeri erkana mesajımız şudur. Zaten biliyoruz ki korkmuyorsunuz ama artık gerçekten harekete geçme zamanı geldi. Yani birçok şehit haberi almamıza mı gerekiyor? Allah muhafaza. Ama artık bu kanın, bu gözyaşının durması lazım. Mescid-i Aksa'nın o pis İsrailli askerlerin postallarının altında ezilmesine bir dur çekilmesi lazım. Allah rızası için artık harekete geçin, gereğini yapın. Yani biz savaşa gidin demiyoruz ama orada bir askeri gücümüz olsun. Hem oradaki İsrailleri hem de Filistinlileri muhafaza etsin. Yani bu işin başka çözümü yok maalesef o. Beyefendi ifadesiyle birlik, birlik, birlik. Bunun ötesi berisi yok.
Yani birlikten başka bir şey yok yani. Birlikten öte yol yok yani. Sadece ses yükseltmenin de olmuyor ama icraat önemli yani.
İcraat lazım.
Ama en önemlisi birliktir yani. İslam aleminin birlik olması lazım.
Tabii biliyorsunuz Kıbrıs'ta da bir barış harekatı söz konusuydu. O zaman da çok eleştiri aldı. İşte niye Türkiye müdahale etmiyor diye. Ama Türkiye en sonunda bir çıktı. Hem son durumu tamamen kontrol altına aldı hem de şu an özgür bir Kıbrıs var diyebiliriz. En azından o zulümden kurtulmuş bir Kıbrıs var karşımızda. Burada da bir devlet aklı mı var acaba?
Evet, burada da bir devlet aklının bir devreye girmesi mutlaka gerekiyor yani.
Ki vardır da zaten yani mutlaka bu zulüm bir yerde son buldurulacak yani.
Ya her zulüm son bulur zaten. Yani ilelebet böyle gidecek değildir yani. Mutlaka her firavunun bir tane Musa'sı vardır. Yani mutlaka bir tane Musa bu işi bitirir yani.
Tabii değerli izleyiciler biliyorsunuz bu topraklar nice cengaverler çıkarttı. Osman Beyleri çıkarttı, Ertuğrul Beyleri çıkardı, Süleyman Şahları çıkarttı. Yani çıkardı ha çıkardı. Yine çıkaracak ki zaten biliyorsunuz Selahaddin Eyyubi'nin hayaliydi Kudüs. O hayalini gerçekleştirdi. Sizin de hayaliniz o olursa Kudüs'ün ne olduğunu, Kudüs'ün öneminin ne kadar Müslüman alemi için önemli olduğunu anlarsak, idrak edersek zaten içimizde herkesin bir Selahaddin Eyyubi olduğunu görürüz. İçimizde herkesin bir Yavuz Sultan Selim olduğunu, Fatih Sultan Mehmet dışında Yavuz Sultan Selim olduğunu görürüz. Yani biz böyle bir ecdadın torunlarıyız. Kendimize gelelim artık. Çünkü gerçekten bu topraklarda gözler dinmiyor. Peki efendim, velev ki bir ordu kurulsa, bir sefere çıkılsak İsrail'e karşın, siz o ordu içerisinde yer alır mıydınız?
Bir Türk evladı olarak, bir Müslüman olarak elbette. Yani atalarımız yapmışlar. Biz kaçacak değiliz yani.
Yani gaza varsa biz o gazada yer alırız diyorsunuz.
İlla ki tabii ki yani.
Tabii her zaman kınadık İsrail'i. İsrail ümmet için en büyük tehlike olan ülkelerden biridir. İnşallah şu mübarek Ramazan hürmetine Rabbim onlara fırsat vermesin diyoruz. Biz Müslüman olarak her daim Filistinlerin yanındayız.
Tabii birçok basın açıklaması, protestolar, gösteriler yapılıyor ama kınamalar yeterli mi sizce? Yani bunlar oradaki zulmü durdurabiliyor mu sizce?
Bunlar sözde kalmamalı. Bunları mutlak surette yaptırımlarla uygulanması lazım. Biz Müslüman ülkeler olarak birlik ve beraberliğimiz hiçbir zaman bu gibi saldırılara karşı birlik ve beraberlik olmadığı için maalesef her zaman aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Tabii ki biliyorsunuz bir de askeri güç söz konusu. Yani orada barış gücünün olması oradaki zulmü engelleyebilir mi? Mesela oraya bir barış gücü gitmeli mi sizce?
Vallahi bunu sadece dünya üzerine dikkat ederseniz Müslümanlar üzerinde yapılan zulüm, sıkıntılar hep Müslüman ülkeler üzerine. Bugün bir gayrimüslim ülkenin siz de bu konuya vakıf ve şahitsiniz. Hiçbir zaman sıkıntı yaşamamış, herhangi bir efendime söyleyeyim ibadethanesine saldırı olmamış. İşte bugün İstanbul'da mesela bunu görüyoruz.
En güzel yerler hep gayrimüslimlere ait. Gayet ferah ve rahat bir şekilde yaşıyorlar. Fakat bir Müslümanın İsrail'de olsun, diğer ülkelerde olsun her zaman özellikle ve özellikle Müslümanlar için özel addedilen işte Ramazan olsun, mübarek gün ve geceler olsun hep sıkıntılar bu zamanlarda yaşanmıştır.
Tabii şimdi 2018'de bir karar alındı. 50 İslam ülkesi bir araya geldi biliyorsunuz.
Evet.
Yine böyle bir saldırı olmuştu. O zaman dediler ki bir askeri güç Kudüs'e gidecek. Böyle bir karar aldık dediler. Karar onaylandı ama 3 yıldır hiçbir hareket yok.
Vallahi bu konuda Türkiye İslam ülkeleri içerisinde sadece yalnız bırakılan ülkelerden biri. Türkiye'nin de malum gücü belli. Öncülük yapmasını tabii ki isteriz. Fakat Müslüman ülkelerden Türkiye ile bir destek maddi ve askeri anlamda olsun, siyasi manada olsun hiçbir şekilde destek gelmiyor. İşte bugün mesela Arabistan'ı bir Amerika ile bir İsrail'in küreye el kolup efendime söyleyeyim birlikte hareket ettiğinin göstergeleri malum.
Maalesef.
Ama bu kadar dünya üzerinde bile yaklaşık 8 milyara yakın bir nüfus olan bir dünyada en fazla nüfusa sahip Müslüman ülkesi. Fakat ne hikmettir ki zulme uğrayan da Müslümanlar.
Maalesef öyle.
Evet.
Peki İslam alemine bir mesajınız var mı? Yani içinde Araplar da var, Türkler de var. Var ha var yani. İslam alemine mesajınız ne olur?
Valla İslam alemine mesajım her daim biz birlik ve beraberlik içerisinde olmadığımız müddet içerisinde zulme, hakarete, sıkıntıya biz uğrarız. Yani biz bunu ne diyor Efendimiz? Ümmet. Ümmet birlikte hareket etmesi lazım. Birlikten güç ve kuvvet var. Ha bunu da başaramadığımız müddetçe her zaman Müslüman ezilmeye, sıkıntı çekmeye muhtegir olacak onlar, yani biz değiliz.
Bakın kıymetli izleyiciler, gerçekten de öyle. Birlik olmalıyız. Bütün röportajlarımızda temel nokta birlik olmak üzerine kurulu. Bakın Yüce Rabbimiz ne diyor? Camilere gittiğinizde safları sık tutun. Yani safları sık tutun derken aradan hava girmesin, aradan başka bir şey geçmesin diye değil. Omuzlarınız omuzlarınıza değecek. Yani birliği aslında temsil ediyor. O yüzden rükûa da kalkarken, secdeye de eğilirken sımsıkı yan yana, kol kola, omuz omuz olmamız lazım. İşte o zaman biz hem namazın da gerçek manasıyla ihtiva etmiş oluruz. Hem de bugün İslam topraklarında yaşanan bu zulme bir son vermek için de işte bu birliği ön plana sürüp işte o omuzlarımızı yan yana getirmemiz lazım. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun tabii zulme karşı herkes bir olması lazım ama bugün İslam aleminin özellikle Kudüs özelinde kesinlikle ve kesinlikle harekete geçmesi lazım. Çünkü Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir. En azından Müslümanlar için böyledir. Peki efendim, velev ki bir ordu kurulacak olsa siz bir Türk vatandaşı olarak böyle bir sefere katılır mısınız? Bu orduyla yer alır mısınız?
Müslüman bir ülkenin sonuçta her ne kadar laik de olsa devletimizin resmiyetteki adı, sonuçta içinde yaşayan insanlar, yani bir nefer olarak ben de her zaman bu konuya hazırım.
İnşallah da Rabbim o fırsatı verirse seve seve koşarak gideriz. Biz Türk olarak zaten hani diyoruz ya her Türk asker doğar. Tabii ben ırkçılık yapmak istemiyorum. Dili dili ne olursa olsun bu memlekette yaşayan, bu memleket için bir taş üzerine bir taş koyandan Allah razı olsun. Ama her kim de bu memleket için bir karış toprağında gözde varsa ona da fırsat vermeyiz. İnşallah Allah da onu nasip etmesin.
Amin efendim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.
Efendim biliyorsunuz İsrail yine Kudüs'e saldırdı. Bu saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi nasıl değerlendireyim? Aslında onlar Avrupa Birliği'nde bütün şeyler yardım etmesi lazım. Yani onlar da Müslüman, öbürleri zaten almış başını gidiyor. Yazık günah yani. İnsanlar orada ve ölenler var, bedavaya ölüyorlar işte. Yazık günah.
Peki ülkemizde de basın açıklamaları yapıldı, protesto edildi, kınamalar geldi. Bunlar yeterli mi sizce?
Yeterli değil, daha yüksek denetli bir şey yapmaları lazım. Daha yüksek.
Mesela ne yapılabilir?
Ya Türkiye'nin komple yani ayaklanması lazım yani oraya karşı. Sonuçta yani onlar insan. Hani ırkı ne olursa olsun yani Arap olsun sonuçta Müslüman yani. Müslümanlara yani iyi görmüyor zaten bu Avrupa şeyini de yani bizi yani Müslümanlar pek sevmiyorlar da. Yani sonuçta insan olarak davransınlar.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Bakın değerli izleyiciler, ben burada bir şey net olarak ifade edeyim. Yani biz kafire niye kafirsin, niye kafirlik yapıyorsun demeyiz. O yüzden ben gerçekten burada İsrail'i kınamıyorum. Çünkü kafir kafirliğini yapıyor ama ben bu anlamda İslam ülkelerini kınıyorum. Çünkü onlar gereğini yapması lazım. O yüzden ben İsrail'i kınamıyorum dedim ya. Kafir kafirliğini yapıyor ama Müslüman ne yapıyor acaba? Dünyada 1,5 milyar Müslüman var. Onlar ne yapıyor? O yüzden sessiz kalan bütün Müslüman ülkelerini ben şahsım kendi adıma söyleyeyim, kınıyorum. Üzerine basa basa da kınıyorum. Kınamakta fayda var çünkü elimizden bu geliyor şu anda.
Evet, elimizden bir şey gelmiyor.
Peki
Gelse yani en güzel şeyleri yaparız da yapacak bir şey yok. Yani Türkiye yani bütün yani nereden baksan Suriyelilere bile bakıyor yani sonuçta. Ya onlara da sahip çıkar elinden gelince ama işte ters geliyor bize. Yani yer uzak, şey yapıyor yani oraya gittin mi iyi misin kötü müsün diye davranan yok. Yani sonuçta Türkiye ya o şiddet görenler de Müslüman. Ayağa kalkanlar da hani çoğu değil de yani Türkiye var, birkaç ülke var yani onlara sahip çıkan. Gerileri rahatına bakıyor.
kesinlikle öyle. Peki sizce bir barış gücü İsrail'e gitmeli mi? Kudüs'e gitmeli mi? Oradaki Müslümanlar, oradaki Müslümanları korumak için.
Herhalde gitmeli yani. Mesela Türkiye'den olsun, Avrupa'dan olsun bir barış gücü gitmesi lazım.
Yani sahip çıkmaz lazım. Sonuçta yani ırkı değil yani insan insan olarak sahip çıksın.
Aslında böyle bir karar alındı 2018'de. Mevlüt Çavuşoğlu çıktı dedi ki artık kınama mınama yok dedi. Bir İslami güç 50 ülke olarak bir araya geldik. Oraya bir barış gücü göndereceğiz dedi. Askeri güç göndereceğiz dedi ama maalesef hayata geçmedi.
Sözde. Sözde yani o olaylar. Sözde yani. Yani normalde gönderilse bu kadar yani kıyım olmaz yani. İnsanlar ölmez. Ne bileyim bir insan ibadet ederken saldırılmaz. Yani bizi öyle yapsak Türkiye yapar. Gider bir ton kilise var Türkiye'de. Gider yani onları yapar Türkiye Müslüman olarak. Ne zamanında Fatih Sultan Mehmet ne demiş? Hani her şeyinize saygı duyuyoruz. Serbest bırakmış yani zamanında. Ne demiş? İstediğiniz gibi ibadetinizi yapabilirsiniz demiş yani Hristiyanlara. Ama şimdi bakıyorsun onlar orada ya masum insanlar ölüyor. Ne bileyim hastanelik oluyor. Kendi vatanında yani adamlar esir gibi.
Maalesef.
Oradakiler.
Peki İslam alemine bir mesajınız var mı bu çerçevede?
Ya mesaj verilmiş yani orada belli yani mesaja gerek yok. Hani hepsi bir olup yani kınamaları lazım. Ne bileyim destek dediğiniz gibi oraya destek bir birlik göndermesi lazım. Ne oluyor? Onlar işi gücü petrol bilmem ne rahatı. Ya Müslüman olarak ayaklan. De ki diyecek çok şey var da kusura bakma acele işim var.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Size iyi yayınlar.
Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun. Efendim Siyonist İsrail yine maalesef yapacağını yaptı.
Her zamanki işi onların yeni değil ki bu yapılan şeyler.
Yüzlerce Filistin'i yine yaraladı.
Bu İsrail, bu arkasında kim var? Sen ben değiliz ki. Bizim ilgisi yok. Zaten olmayız öyle bir şeylerle. Amerika gibi güvenilir bir yeter yani. Daha başkasını söylememe gerek var mı?
Tabii İslam ülkelerinden kınama mesajları geliyor ama bu iş kınama mesajlarıyla maalesef oradaki gözyaşını dindirmiyor.
Ya onlar duman. Onların içinde de var, hainlerin içinde var. Onlar kendilerini ortaya atmak için yapıyorlar. Yani sanma ki seni beni koruyorlar. Yok öyle bir şey. Ben Türkçe konuşuyorum ama bazısı çıkıyor atıp tutuyor. Orada durup da kendileri... Ya ben filmciyim. Benim sizin gibi adımlara pek ihtiyacım yok. En az 2000 tane film çekmişim. Bizim halimiz de şu anda sinema işte.
Maalesef.
Değil mi? Doğru konuşan Koskocadan kovarlar dediler ya. Ya kovsunlar.
Peki İslam ülkeleri neden yeterince ses çıkaramıyor bu durumda? Yani ortada bir zulüm var.
Abi nasıl çıkaracak? Hangi güçler çıkaracak? Ne var? Yani çok olması bir şey değiştirmez ki. Çok var diye çok dediğin hepsini belki de isteyen var, belki de istemeyen var. Kimse kimseyi bir defa Arap ülkelerinde size söyleyeyim, Araplardan bir şey olmaz. Onlar ancak işte yer içer gezerler, paraları da çoktur. Sanıyorlar ki para bizde var, yani hiçbir şey olmaz. Aslında parası olan da bir şey olur.
Parasız adam kim ne yapsın ya? Evine bile girmez. Ama bunlar paralı, bir de şeyler, çekingen insanlar. Her şeyden korkuyorlar. Aman ne olacak, aman ne olacak falan filan. Onun için yapacak bir şey yok yani. Biz önce bir kendimize bakalım neredeyiz diye.
Peki bir barış gücü gitmeli mi efendim sizce Kudüs'e?
Canım barış, tabii ki barış her zaman iyi bir şeydir. Yani kavga etmenin, birbirinizi öldürmenin bir anlamı yok bence.
Yani askeri anlamda askeri bir güç gitmesi lazım mı oraya, orada barış sağlamak için?
Askeri güç mü kaldı be abi bizde? 70 bin askerimiz vardı, 35 bin, o da her hepsi bir yerde. Onun adını koyarsak ayıp olur şimdi.
Ama şimdi şöyle bir şey var. 2018'de Türkiye bir karar aldı 50 ülkeyle, İslam ülkesiyle beraber.
He.
Dediler ki biz oraya barışı götürmek için barış gücü askeri göndereceğiz dediler ama karar alınmasına rağmen uygulanmadı. Sizce neden uygulanmamış olabilir?
Uygulanmadı değil abi. Şu anda askerimiz bizim nerede? Yok. Libya'ya, yok oraya, buraya. Ya bunlarla bizim ne işimiz var? Bize kim gelir acaba sorarım size. Bizim diyelim başımıza bir iş geldi. Bize hangisi uğrar?
Yani yalnız bırakılıyoruz diyorsunuz.
Abi tamam, biz yalnız bırakıldık, zaten bırakılmışız. Ama başkası için bırakılmamışızdır. O öyle düşünsün. Ben onun çocukluğunu tanıyorum.
Peki buradan İslam alemine bir mesajınız var mı? Neler söylemek istersiniz İslam alemine?
Abi ben İslam alemine değil, hani nihayetinde diyelim İslam değil. Yani o İslam değil diye ölmesi mi gerekiyor? Benim gözümde onlar bizden daha değerli. Ama bazısı zayıf kalıyor işte, böyle onun bunun yardımına şey olsun. Bize kim yardım edecek? Hiç kimse. Zaten bizim batmamızı bekliyorlar. Bizim başımızdakilerde bir şey yok ki abi. Diyecek şimdi ben ne yapayım işte oraya gönderdim. Ya sen onları orada tutuyorsun, boş ver, sen buraya gelmişsen istemiyorsun. Sen kimden dans ediyorsun?
Peki sizce atıyorum mesela bir ordu kurulsa atıyorum o ordu içerisinde yer almak ister miydiniz Kudüs'te yer almak için?
Niye almayalım? Bir faydamız dokunuyorsa niye almayalım? Ha diyeceksin ki ya sen vuruldun. Ya zaten sonunda öleceğiz yani. Buradan bize tapusunu vermediler. Biz de burada geçeceğiz.
O zaman şöyle yapabiliriz. Bakın değerli izleyiciler, buradan Netanyahu'ya çıkan mesaj şu. Türk vatandaşları bir sefer olursa biz o orduda yer almaktan şeref ve onur duyarız diyorlar.
Evet.
Hayata bir defa geliriz, ölürsek de onurumuzla ölürüz diyor.
Ya öyle diyor.
Ve bu sefer içerisinde yer alırız diyor. Evet, halkımız bu kadar net ifadeyle böyle bir ordu içerisinde yer almaktan şeref duyacağını ifade ediyor. Yani diyoruz ya biz Müslüman bir ülkeyiz. Biz Müslümanlar ölümü şehadet olarak biliriz. Kalırsak da gazi olarak kalırız. Yani o yüzden bu milleti korkutamazsınız. Hiçbir Müslümanı sindiremezsiniz. Allah'a şükür zaten şu anda Kudüs'te binlerce, yüz binlerce Filistinli şu anda Mescid-i Aksa'da gün aşırı o Mescid-i Aksa'yı dolduruyorlar ve biz buradayız mesajı veriyorlar.
Evet.
Ama orada etten bir duvar örüldü. Ama karşılarında silahlarla duran, ağır silahlarla duran bir İsrail ordusu var.
Tabii, tabii, tabii. Boş.
Ama biz şunu çok iyi biliyoruz ki her Müslüman eline bir bardak su alsa, İsrail'e dökse, inanın Netanyahu ve askerleri o İsrail'de yüzecek kayık bile bulamazlar.
Bulamazlar. Yani o kadar açık ve net. O yüzden Netanyahu aklını başına alması gerekiyor.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek canım benim ya. Size hayırlı işler. Bu işleri kovalıyorsunuz. Bence çok iyi bir şeyler oluyor yani. En azından sen kovalama, kim ne bilecek ki? Sen şimdi bana söylemezsen ben unutmuştum. Ama siz bana uyandırdınız bir yerde. Sağ olun.
Estağfurullah. Unutmadık, unutturmayacağız.
Tamam, teşekkür ederim. Ay, sağ ol.
Allah razı olsun.
İyi bayramlar diyelim.
Çok sağ olun. Hayırlı bayramlar.